Esra Erol'da aylardır beklenen Fatih Aydın'ın otopsi raporu ortaya çıktı. Esra Erol gözyaşlarını tutamadı. Katili Instagram hesabından canlı yayında açıkladı. Aylardır kayıp olarak aranan Fatih Aydın cinayetini şoke eden gelişmeler yaşandı. Metruk bir binada ölü olarak bulunan Fatih Aydın ile ilgili çarpıcı gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Türkiye'nin dört bir yanında büyük bir ilgiyle takip edilen olayda bugün beklenen otopsi raporu açıklandı. Adli Tıp Kurumu'nun hazırladığı rapor Fatih Aydın'ın ölümüne dair karanlıkta kalan birçok noktayı aydınlattı. En dikkat çekici gelişme ise A T V ekranlarında yayınlanan Esra Erol programında yaşandı. Esra Erol raporu gözyaşlarıyla açıkladı ve Fatih Aydın'ın katiline dair ilk net bilgileri kamuoyuyla paylaştı. Otopsi raporu gerçeği ortaya koydu. İstanbul Adli Tıp Kurumu tarafından hazırlanan detaylı raporda otopsi raporuna göre Fatih Aydın'ın ölümünün doğal nedenlerle değil, darp edilip boğulmaya bağlı olarak gerçekleştiği tespit edildi. Raporda vücudunda çok sayıda darp izi olduğu, boyun bölgesinde baskı ve travmaya bağlı morluklar bulunduğu ifade edildi. Ayrıca ölüm zamanının yaklaşık yedi veya on gün öncesi dayandığı da belirtildi. Raporda yer alan şu ifade olayın bir cinayet olduğunu kesinleştirdi. Kişinin ölümüne boyun bölgesine dış baskı uygulanması sonucu gelişen ansiyaseks yani nefessiz kalma neden olmuştur. Travmatik etkiler ve iç organ zedelenmeleri ölüm öncesi fiziksel müdahaleyi göstermektedir. Esra Erol gözyaşlarını tutamadı. Canlı yayında otopsi raporunu kamuoyuyla paylaşan Esra Erol duygusal anlar yaşadı. Fatih Aydın'ı aylardır ekrana taşıyan ve arama sürecini bizzat takip eden Esra Erol haberi verirken gözyaşlarına hakim olamadı. Stüdyoda sessizlik hakim olurken Esra Erol şu ifadeleri kullandı. Bu gencin başına gelenler hepimizi derinden yaraladı. Bir anne, bir baba, bir kardeş olarak bu acıya sessiz kalmak mümkün değil. Raporu açıklamak benim için çok zordu ama artık susmayacağız. Bu bir cinayet ve bu cinayeti işleyenler gözünüze çıkacak. Katil ve ailesi çevresinden programda bir başka bir bomba gelişme daha yaşandı. Olayın başından beri şüpheli tavırları öne sürülen Fatih Aydın'ın kuzenlerinden biri canlı yayına bağlandı ve çarpıcı ifadelerde bulundu. Yayına gizli ses bağlantısıyla katılan kişi şu ifadeleri kullandı. Fatih o gece bize geldi. Bir şeylerden korkuyordu. Olaylar büyüdü, tartışma çıktı. Rabia teyze çok sinirliydi. Şahin abi de oradaydı. Sonra olanlar oldu. Dayanacak gücüm kalmadı. Gerçeği daha fazla saklayamam dedi. Bu itirafı stüdyoda buz gibi bir hava estirirken Esra Erol bu söylediklerinin katilin aile çevresinden olabildiğini gösteriyor sorusu üzerine yöneltti. Banttaki kişi ise sessiz kalınca Esra Erol gözyaşlarını tutamayarak yayına kısa bir ara vermek zorunda kaldı. Bir diğer iddiada ise Fatih Aydın'ın otopsi raporunda darp veya kesik izi bulunmadığı ve bir üst adli tıp raporuna gönderilmesi için tekrardan raporun çıkarılması gerektiği de söylenenler arasında. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.